Merhaba arkadaşlar. Bu uygulamamızda basit bir hesap makinesi yapacağız. Bu uygulama sayesinde User Interface'te bulunan bazı komponentleri tanıma fırsatımız olacak. Aynı zamanda Layout kısmında bulunan komponentleri tanıma fırsatımız olacak. Şimdi uygulamaya başlıyorum. Bir hesap makinesi yapacağımızı söylemiştim. Burada iki tane sayı girilmesi lazım işlem yapılması için. Bunun için de sayı gireceğimiz ortamları oluşturacağız. Layout kısmından Horizontal Arrangement alıyorum bir tane. Sahneme bırakıyorum. Yani yatay hizalama nesnesi alıyorum bir tane. Bu nesne içine koyduğumuz komponentleri hizalamamızda bize yardımcı olacak. Bunun içine ilk önce bir tane label yerleştiriyorum. Daha sonra onun yanına bir tane Textbox yerleştiriyorum. Evet, bu şekilde altında veya üstünde bir mavi çizgi çıkmaması lazım ki içine yerleştirebilelim. Horizontal Arrangement nesnemi tıklıyorum. Bunun genişliğinin otomatik olarak benim ekranımı kaplamasını istiyorum. Aynı şekilde text box'ımı tıklıyorum. Onun da genişliğinin otomatik olarak bulunduğu çerçevenin içini doldurmasını istiyorum. Horizontal Arrangement'ı tıklıyorum. Buradaki nesnelerin dikeyde ortalanmasını sağlıyorum. Evet, birinci sayı için yaptıklarımı ikinci sayı için tekrar ediyorum. Bir tane Horizontal Arrangement alıyorum. Bunun içine bir tane label koyuyorum. Label'ın yanına bir tane Textbox koyuyorum. Horizontal Arrangement'ımı fill parent yapıyorum. Text box'ımı fill parent yapıyorum. Horizontal Arrangement'ımda dikeyde ortalama yapıyorum ve sayı girişlerim hazır. Şimdi işlemlerimin olacağı butonları yerleştirmek istiyorum. Ama bu butonların daha düzenli durması için yine bir hizalama yapacağım. Bu sefer Table Arrangement yapacağım. Table Arrangement nesnemi ekranıma sürükledim. Tıkladım. Bunun yatayda sayfama tam olarak oturmasını istiyorum. Fill Parent dedim ve oturttum. 6 tane işlem yapmayı düşünüyorum. Toplama, çıkarma, çarpma, bölme, üs alma ve kalan bulma. Bunun için 3'e 2'lik bir tablo oluşturdum. 3 sütun 2 satırdan oluşacak. Ve bu tablomun içine 6 tane butonumu sırasıyla bırakıyorum. Evet, butonlarımı oluşturdum. En alt kısıma ise sonucu görebileceğim bir tane label yerleştiriyorum. Bu label'ın yazısını sonuç olarak değiştiriyorum ve label'ımın yatayda ekranı doldurmasını sağlıyorum. Evet, hesap makinem yaklaşık böyle görünecek ama buradaki butonların isimlerini, label'ların isimlerini değiştirmem gerekiyor. İlk önce label 1'in ismini değiştiriyorum. Buraya Sayı ikinci label'ımı seçtim. Onun da adını sayı 2 olarak değiştirdim. Sıra geldi butonlarıma. Bunların da sırayla isimlerini değiştiriyorum. Butonların üzerindeki yazıyı text kısmından değiştireceğim gibi aynı zamanda program içindeki adlarını da değiştireceğim. Bu kısımdaki adlarını. Çünkü program içinde hangi butonun ne işe yaradığını bilmem için bu isimleri değiştirmem bana yardımcı olacak. Buton 1 seçtim. Rename dedim ve topla ismini verdim. Aynı zamanda üzerindeki yazıyı topla olarak değiştirdim. Dikkat ederseniz burada isim değiştirdiğim zaman butonun üstündeki yazı değişmiyor. Butonun üzerindeki yazı Properties kısmındaki text özelliğini değiştirdiğimde ancak değişiyor. İkinci butonu seçtim. Cikar adını verdim. Çünkü program içinde Türkçe karakter kullanmamam gerekiyor. Properties'ten adını çıkar olarak değiştirdim. Dördüncü butona geldim. Çarp text özelliğini çarp olarak değiştirdim. Böl yaptım. Buradaki butonumu adını üs alma yapıyorum. Text'ini üs al. Bunun adını da kalan bulma. Evet, tasarımım bitti. Şimdi blok kısmına geçiyorum. Olaylarım butona basıldığı zaman gerçekleşecek. Mesela toplama işlemi yapmak istediğimde topla butonuna basacağım. Çıkarma istediğimde ise çıkar butonuna basacağım. O yüzden ilk önce buton işlemleriyle başlıyorum. Topla butonunu aldım. Ekranıma sürükledim. Ama bundan önce sayı 1 ve sayı 2 text box'larındaki verilerin ve sonuç için birer değişken tanımlamam gerekiyor. Variable kısmına geldim. Değişken tanımlamak için Initialize Global bloğunu aldım. Değişkenimin adı sayı 1 ve ilk değeri math bloğundan alıyorum 0. Bunun bir kopyasını aldım. Değişkenimin adı sayı 2. Bir kopyasını daha aldım. Kopyasını almak için üzerine sağ klik yapıp duplicate diyorum. Ve sonuç diye bir değişken oluşturdum. Toplam 3 tane değişkenim var. Bunlar hesaplama işlemi yapılırken girilen iki sayı ve bunların bir işleme tabi tutulduktan sonra sonucunun tutulacağı sonuç adlı değişken. Toplaya basınca yapmasını istediğimiz ilk olarak sayı değişkenimize girilen değeri almamız lazım. Bunun için set global sayı 1 to bloğunu alıyorum. Birinci sayıyı nereden alıyoruz? Textbox 1'den alıyoruz. Textbox 1'in içeriğindeki text'i aldık. Aynı şekilde bu işlemi sayı 2 için de yapacağız. Bunun için buradan duplicate deyip İsimleri değiştirebiliriz. Yapmam gereken şey matematiksel işlemi yaptırmak. Yine duplicate dedim. Sonuç değişkenini set et dedik. Nasıl set edeceğiz? Burada bir matematiksel işlem yapmamız lazım. O yüzden Math bloğundan toplamayı aldım ve buraya yerleştirdim. Burada iki tane değer olacak. Bunlar sayı 1 ve sayı 2 olacak. Sayı 1 ve sayı 2 değişkenlerimizde duruyor. Bunları get komutuyla buraya getirebiliriz. Get komutu değişkenlerin değerlerini programa getirmek için kullanılır. Evet, sayılarımızı okuduk, değişkenlere attık, işlem yaptık ve işlemin sonucu global sonuç değişkeninde tutuluyor. Ama henüz bunu ekranda göstermedik. Ekranda gösterme yerimiz label 3'tü. Label 3'ün text özelliğini kullanacağız. Set label 3 text. Variable'dan yine get'i aldım. Sonuç değerini göster dedim. Evet, bu aşamada isterseniz programımızı deneyebiliriz. iCompanion açıyorum ve telefonumdan barkodu taratıyorum. Evet, uygulamam açıldı. Sayı giriyorum. İkinci sayıyı girdim. Topla dedim. Evet, sonucu 66 olarak gördük. Bu aşamada uygulamayı bırakıp tekrar kod yazımına devam ediyorum. Toplama için işlemim tamam. Diğer 5 tane işlem için de hızlıca aynı işlemleri tekrar edeceğim. Bunun için burada sağ klik yapıp duplicate diyerek bunları çoğaltmak benim işimi hızlandıracak. Toplaydı, adını çıkar olarak değiştirdim. Şuradaki matematiksel işlem değişecek sadece. Math bloğundan çıkarmayı alıyorum. Ve buradaki global sayı 1 ve global sayı 2 değişkenlerini buraya ekliyorum. Çoğaltıyorum. Adını çarp olarak değiştiriyorum. Ve buradaki işlemi çarpmayla değiştiriyorum. Çoğalttım. Adını böl olarak değiştirdim. İşlemi bölmeyle değiştirdim.
Çoğalttım. Üs alma yaptım. Üs alma bloğumu kopyaladım. Ve son işlemimize geldim. Çoğalttım. Bu bloğu atıyorum. Modulo of fonksiyonunu alıyorum. Bu fonksiyon bölme işleminden kalanı veriyor bize. Ve bunu da yerleştirdim. Ve telefonumu açıyorum. Şimdi deniyorum. 44'ten 22 çıkar dedim. Evet, 22 kaldı. Çarp dedim. Evet, 968. Böl dedim. 2. Ve 4'ün ikinci kuvvetini bul dedim. Evet, 16 olarak buldu. Ve son işlemim bölme işleminden kalan. Burada 9'u 2'ye böldüm ve kalanı bulmasını istiyorum. Evet, kalan 1 olarak karşımıza geldi. Evet, bu programımız bu kadar. Biraz çok kod varmış gibi gözüküyor ama birbirine benzeyen, tekrar eden kodlar. İyi günler diliyorum.